Merhabalar, ben Türkiye'ye geri döndüm ee, ve bu videoda ailemle kavuşmamı izleyeceksiniz. Ben geleli yaklaşık bir buçuk iki ay oldu ama bu videoyu anca çekiyorum. Daha doğrusu bu videoyu anca sizlere ulaştırıyorum. Çünkü çok yoğun bir tempoya geldim. Yaklaşık altı yedi aydır Türkiye'de değildim ve işlerimi toparlamam gerekti. İşlerimi toparlamanın yanı sıra yeni işler de eklendi. Ee, mesela müzik köyüne e, gittim. Bir, bir haftam Fethiye'de müzik köyüne geçti. İnanılmaz bir e, deneyimdi benim için. E, resmen böyle Türkiye bana hani bak umudunu kaybetme, burada çok güzel şeyler var dedi. Kanalımı daha önce izlemiş olanlar ya da Instagram'dan beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ben tek başına gezen bir kadınım. Türkiye'ye dönüş biletimden yirmi yirmi bir gün öncesinde bir yolculuğa çıktım. Tek başıma Avrupa'da üç dört ülke gezdim ve bu yolculuğumu Solivagant e, formatımda yayınlayacağım. Merak etmeyin, bunların bütün videoları gelecek. Aynı zamanda bunun öncesinde gittiğim Prag seyahatim, Budapeşte seyahatim var. Galiba e, bu Solivagant son yaptığım tek başıma yolculuğun öncesinde Prag ve e, Budapeşte videolarım gelecek. Hem böyle köy vloglarım hem e, işte yurt dışında yaptığım yolculuklar hepsi beraber böyle bütün sonbahar sizlerle olacak. Şimdi ailemle kavuşmamız ve kavuşmamızın ertesinde <laughs> köy hayatına hızlı adaptasyonumu izleyeceksiniz. Nereye geldi Şaraman? Şaramankero. Miau. Kalsın. Ben de çok özledim. Hanım, hanım.
Bu ne bir hanım, hanım bu ne?
Nesrin hanım.
<laughs>
Oo. Ya. Ağlama kız.
Sevmiyorum, istemiyorum. Ha, kakavam ya bir zevku, maça kavilku.
Ya
At onu yola yola yola.
düve gibi olmuşsun be maşallah.
Evet.
Şimdi ineklerimizi buraya götürüyoruz. Ay saçlarım çok kötü.
Çek bak nasıl götürüyor. Öyle çoban olmaz. Buraya kadar şortlar. <laughs> Ey yavrum ey. Ay, ay. Aha. Çoban. Yavaş yavaş.
Hem de fashion killer çoban. <laughs>
Aa, yabani armut.
Olmuş. Yukarıdakileri görmediniz mi?
E, tamam ama onlar karamanka.
Ne demek? Karamanka.
Ne çoban armutlar.
Sana güveniyorum. Bakın. <laughs> Anam nereye kaçtın?
Hiç mutlu değil.
Hadi go go go.
Annemin bu arada güzel bahçesine ne demeli? Buradan bir tur gelir mi yine Nesrin Hanım?
Öf, bilemem Eda.
Nesrin Hanım nazlı çıktı.
Evet.
Esra ne diyorsun?
Öyle.
Ne diyor?
Kaşenizi arttırmamızı mı istiyorsunuz?
He? Tatlım nereye gidiyoruz tatlım? Bu ne?
Tatlım şöyle. Bir eventimiz var.
Evet.
E, göl kenarında yapılıyor.
Ha yukarıya.
Evet.
Ee, aslında hafta sonu e, bizim buluştuğumuz bir nokta, bir kaçış noktası orası bizim için.
Tiftar
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın anneanne.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Geleceğim, ben de geleceğim.
Gelecek mi?
Hadi gel, bekliyoruz.
Hadi bekliyoruz.
Sahi getirsin bize, hadi bakalım.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam, bay bay. Aman tanrım, burada salınan bu kadın kim?
Açayım. Erkek o.
Es anneme diyorum. <laughs>
Haşim, hani Haşim?
Burada salınan kadın kim diyorum, erkek o diyor.
<laughs> Ben anladım ki burada savunan <laughs> kadın kim?
Hayır. Aman aman aman, şu güzel kadın da kim ya? Elinde şeyi, tepsisi, tikvası. Aman da aman.
Anne peki e...
Hiç de pas vermiyor ya. Aa, vallahi takılmıyorum ben artık ya.
E nasıl döneceğim Nevcaşlı?
Ne bu böyle? Yaptın.
Terazi.
Aha. Terazi mi?
Evet, günaydın.
Günaydın.
Ay selamünaleyküm.
Hoppa.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Hoş bulduk. Günaydın.
Yapayım daha edeyim.
Kız burası ne kadar güzel.
Daha edeyim.
Oğlum.
Oh my god.
Oh my God ya.
Delicious. <laughs>
Peki bunların güzelliği?
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse.
Köy kahvaltısı yapıyoruz. Oh mis.
Ha neyse bana kahvaltı da var.
A nema još.
Pakale, pakale cumartesi vereceğim de.
Pa yok. Adamla ayarlı
Daha normal ekmek var.
Aynen.
Ha.
Tamam hemen. Anneannem şimdi tuzlarını ayıkladı, krakerini yiyor. Dayanamadı yine bak, bir taneyle kalamadı.
Aynen.
Evet, iki tane aldım daha.
Ben bugünlük artık öğlene kadar keserseniz değil mi?
Yeter. Evet.
Öğleden sonra.
Ben gene iki üç tane yeter. Çok şey yaptım.
Aynen.
Ha. Yüklendim böyle küçük paket iki tane. Bir saat on iki oldum, bir de beş oldum. İlla yiyeceğim. Hı hı.
Hele şu kıza bakın hele. Ne yapıyorsun kız? Etnolog.
Bulaşık, bulaşık yıkıyorum. Halka karıştım.
Halka karıştı. Boşnak kahvelerimizi yapıyoruz. Bir yandan bir boşnak kızı. Aa, bir boşnak kızı oturuyor. Ne yapıyorsun boşnak kızı?
İyiyim.
Yapma bunu yapma Balkan kızı. Ateşe atma bu yalnızı. Olacak iş mi? Hele şimdi hayda. Gözleri yeşil, kumral saçı, çiçek açmış Balkan kızı.
Ay.
Aynı.
Şimdi az sonra çok güzel tadımlar yaparak sizle buluşturacağım.
Ne yapacağım diyor paraları.
Hazır mısınız?
Benim altın yapacağım.
Evet.
Bilezik diyorum diyor.
Merhaba.
Hülya da diyor istiyor.
Hoş geldiniz.
<laughs> Şeyimiz var mı? Böreğimiz var mı hanımlar?
Var var.
Hiç daha önce girmemiş.
Diyor şey.
Anneanne.
İzbaşe tikva.
Tikva böreği mi yapacağız? Tikva nat.
Evet.
Dükkan açacak.
Tikva naça.
Tikva şu razlikte.
Hmm.
Fark etmez. Ha, o bizim değil onlar.
Anneanne sen seviyor musun tikva?
Sade.
Böreği.
Anneannenin işte dedim.
Hı, olsun.
Sade mi yapıyorsun?
En çok hangisini yapıyorsun sen?
Orada o bizim büyüklere ait.
Yaptın mı börek?
Neyi?
Börek.
Daha güzel bizimkiler.
Her türlü yaparım.
Geçen Gamze diyor ki kış gelse de lahana mı
Lahana, lahana.
Kupus pita. Ay ben de çok özledim.
Evet.
Şimdi teyzem şeye götürüyor. E, patatesli kıymalı böreği.
Bu kadar mı?
Allah.
Diyor ki de ima bila na pazaru.
Nesrin Hanım.
Ona kalk.
Aa, ne var abi?
Topuca.
İma.
Kız.
Ben baktım çarşamba günü.
Hanım kız.
Ha.
Özlenen kız.
Ha.
Bir şeyler de insanlara.
Ne diyeyim şey. E işte börek yapıyoruz Nilüfer Gölü'nde.
Evet. Nesrin Hanım artık burada geldi zaten, birileri öğrendiği için senin burada olduğunu.
Kahvaltı veriyoruz. Evet burada artık devamlı.
Allah
Hı, evet.
Gelenler oldu.
Oldu vallahi çok memnun oldum. Bir bakıyorum diyorlar. Aa biz bu ablayı tanıyoruz. Nereden tanıyorsunuz? YouTuber'dan. Sen çok diyor bakıyorsun şey YouTube'dan.
YouTuber'da.
YouTuber deme ya YouTube. Sen diyor çok biz seni izliyoruz diyor. Boşnak böreği yapıyorsun, şey
Amcam arıyor.
Hmm.
yapıyorsun.
Alo.
E?
Evet amca, nasılsın?
Konuşuyoruz. Çok insanlarla tanışıyoruz.
Tam senlik bir yer ya.
Muhabbet ediyor. Aman ne kadar güzel. E diyorum şeye babana ben dedim
Vallahi.
Tamam.
sosyalleşmek istiyorum. O diyor onu nereden duydun? O ne demek? Ah dedim ne bileyim. Artık damdan eve, evden dama gir, gitmeyeceğim dedim.
Evet.
Ben yukarıya çıkacağım.
Buradasın artık bundan sonra.
Buradaki toplamıyor mu?
Kıvanaç.
Komşu.
Servis yok. Ee, tabak var. Ama sunumunuzu başarılı bulmadım.
Vallahi çok güzel oldu, yumuşacık.
Ee,
Oo.
kendinizi bu şekilde mi savunuyorsunuz?
Hmm.
Sen görmedin mi şeyi, sunumu az önce peçete?
Bizde servis yok be.
Servis tabağı.
Ama ben neyle yiyeceğim bu yemeği? Nasıl önerirsiniz bana?
O elle yenir.
Peki.
MasterChef Esra. Hadi bakalım.
Biz elle bilmiyor ama şey bilmiyoruz ki. Çatalla.
Böyle şeyle yenmez.
Hmm.
Sen bu kadar
İçinizin tadına baktınız mı?
Nur ne teme.
Pişirmeden. Nesrin Hanım, içinizin tadına baktınız mı pişirmeden?
Hmm.
Tuz eklediniz mi?
Evet. Tuz, patlıcan, soğan.
İçinizin, harcınızın tadına desem bari.
Çok güzel.
İçinizi anlamadan. İç, İçinizin tadına baktınız mı diyorsun. Annem bakıyorsun.
Patlıcanı kavurduk tabii, tadına bakacağız. Oldu mu olmadı.
Evet. Anne teyzeme verdin mi? Tabağı sen mi aldın?
Oradan verirsin.
Oh.
Ah!
Ben istemiyorum.
Bak ben kardeşimin direkt önüne koydum tabağı. Ben yemeden. Sen nasıl ablasın? <laughs>
Ablanın hoşuna gitti.
Hala yiyor.
Aynen.
Ablanın hoşuna gitti. <laughs>
Evet. Abla daha çok şey yaptı. Ye sen kardeşim bak. Ve bugün e, çarşamba pazarına, Pomak pazarına gideceğiz.
Evet.
Sizi de yanımızda götüreceğiz. Biliyorsunuz yıllar önce çekmiştim. Hatta o videoyu şimdi izleyip ah ah diyenler var. Fiyatlar ne kadar ucuzmuş. Benim de Türkiye'ye geldiğimdeki ilk pazar deneyimim olacak bu.
Oo.
Fiyatlarla ilk kez karşılaşıyorum. Çok heyecan verici.
Bana benziyorsun baba.
Aynen.
Sen babama benziyorsun <laughs> Esra.
Sen babana benziyorsun.
Hayır, babam bana <laughs> benziyor. Çünkü eğer ben daha doğmasaydım babamın kime benzediği belli olacak.
Esra çocukken bunu bana da yapıyordun sen.
doksan dokuz.
Ben senin ablanım diyordu.
Çünkü doksan üç, doksan yani doksan dokuz sayısı bin dokuz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan üçten <laughs> büyüktü.
Mantık böyleydi yani garibim.
Sözel, sözelci oldum.
Daha çocukluğundan belliymiş.
Aynen.
Yılı
Yo ama man
Zekan.
Bu evi.
<laughs> pırıltı.
Biz buraya bir yere geldik.
Pırıltılarca. Evet, demin e, şeye
Buraya bir yere gelmiştik kapıyı.
Çok güzel bir yer.
gittik, Tarım Kredi'ye gittik. Ondan sonra e, hemen karşısında babamın bir esnaf arkadaşı vardı. Oraya gittik. Bir esnaf çayı içtik. Bir dükkan havası kokladık.
Ne oldu şimdi, ne dediler?
Nerede?
Estağfurullah sen kaybettin.
Şimdi de pazara gideceğiz, değil mi? Önce süt bırakacağız teyzemlere.
Şimdi
Bizimkilerin hayvanları var ya.
işimiz varmış dedi.
Onlar böyle Biga'daki insanlara organik süt.
Tamam. Hemen hallederiz. Yarım saat kırk dakika sonra P T T'den alırız.
Organik süt veriyorlar. Annemlerden alıyorlar sütleri.
Dedim ben alabiliyorum ama, ama ben almasam başka kızlardan biri alabilir.
Şimdi önce o sütleri bırakacağız. Annem car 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 car.
Aa, ben
Bir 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 bir.
Anne bir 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 riv riv.
kartta şifre, kartta
Ağzında bir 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 bir.
Riv riv riv.
Ağzından çıkanla
şifre nasıl aldım?
Anneme bak, hiç
kulağını duy.
Ya diyor unutursan, ah dedim unutur muyum ben onu hiç unutmam.
umurunda değil. Bak durmuyor. Kendi konuşurken hiç kimse duymuyor.
Benim kart dedim hep ben onu zor buldum zaten orada da ara ara.
Allah. Anne. Anne.
Ben
Ay videoda da söyleyeceğim ya. Annemin bir tane kartı var. Tarım Kredi banka kartı. Şifresini biliyor musun dedi oradakiler. Hani şifre aldınız mı? Evet dedi. Annem <laughs> kartının, banka kartının arkasını gösterdi. Şifreyi üstüne yazmış. Anne ya. Ay çalarlar öyle kız yani, resmen gelin alın paramı demişsin.
aa, aa, çalar mı ben bırakır mıyım?
Anneciğim belli olmaz. Annem. Süt girl. Hello süt girl.
Geçer.
Şeye geldik şimdi pazara, Pomak pazarına, Pomak bayramına.
Esra.
Evet. Esra Hanım kendine şalvar yaptıracak. Ay ne kadar güzel duruyor burası böyle.
Ay bu ne güzel elbise için ama şey nasıl olur?
Hayır, çok karışık anne. Bak bunlar da güzel.
Güzel. Şurada küçük çiçekli siyah.
Ey maşallah, harbiden nasıl gördün onu be?
Şu. Ee, ya algıda seçicilik.
Öyle buyurun.
Aa, çok güzel. Bunun başka renkleri var mı? Bu aynı bu şekilde böyle.
Baba bu tektim, başka rengi yok mu?
Bu Bursa ve Yörük e, stiliymiş.
Burada bir de yukarıda mesela şeyler.
Çatal, çatal mı dedin?
Çatal tabii onlar şey. Onların şalvarı farklı, bizim farklı.
Ha, bizimkileri, e, Boşnakların daha da farklı.
Boşnakların daha da farklı.
Burada yapan yok zaten. Boşnak dimyası yok burada. Biz o yüzden Çanakkale şalvarlarını giyiyoruz.
beş lira mı?
Ne? Şeftaliler be.
iki kilo yirmi beş T L nedir? Ne yapsın? Şey, yani çiftçiyi suçlamıyorum şu an, tezgahtaki abi bana çok kötü baktı ama.
Evet, dünyanın en güzel şeyi.
Bu boy.
Öf, kokuya gel. Buram buram kokuyor, buram buram.
Ne alalım biz?
Bu.
Ne yapsın avokado?
Yiyeceğiz. Her gün bir tane.
Altı tane.
Nerenin kavunu bu?
Aa.
Ambarova.
Şeyin
Of.
çok iyi.
Nasıl güzel kokuyor biliyor musunuz?
Biranın en güzel mezesi olan zeytin
Almak üzere Esra Hanım'a.
alacağız. Güzel bir farklı bir zeytin alalım.
Nasıl yani? Nasıl bir gurme gibi bir edan var senin.
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz oraya buraya. Hadi kuaföre bak. Bire kadar bir mi yoksa bire mi?
Gideceğiz ama alalım mı mısır?
Ne mısırı?
Ne mısırı?
Kaynatmaya gidiyoruz mısırlar.
Süt mısırı.
Kukuruz.
Aşağıda o kadından alacağız ikimize.
Tamam. Bir de burada çok güzel çıtır çıtır tulumba tatlısı vardı. Ay bir de buranın gofretlerinden alalım mı biraz? Eski gofretler. Zamane gofretleri.
Pazarda satılan.
Ha?
Ben istemiyorum.
Sen istiyorsan al.
Aynen.
Ya Esra bütün şevkimi kopardın
E kızım sen istiyorsan al Eda.
<laughs>
ya. Yok ama Esra'cığım para ver bana.
Sana elli lira veriyorum. Bununla pazarı yap. Bir haftalık.
Bir haftalık elli T L ile.
Bir haftalık pazar.
Bakalım ne alacağım elli T L'ye. Ne kadar bu? on. Bu bizim her böyle Pomak Bayramı'nda, çarşamba pazarında aldığımız geleneksel e, gofretimiz ama bu iki insan evladı resmen benim hevesimi içime tıktılar. Bir tane bile vermeyeceğim. Dört tane yirmi lira.
Eyvah o bari. Ben diyor korkmam ki diyor Gönül
Ha.
Niye de çekti?
teyzemi.
Ediyor seni.
Gönül teyzemi diyor gidiverim yanına diyor.
Çekiyor.
O takip et.
Mısırlarımız çok güzel, tavsiye et. Şeker mısırı.
Yiyeceğiz bakalım.
Takip ediyor hep bizi.
Aa.
Ben bakıyorum boşnak börekler çok güzel oluyor falan, canım istiyor.
<laughs>
Sen bir şey yapıyorsun değil mi?
Evet.
YouTuber.
<laughs> Aynen. <laughs> Biga tostumuz geldi.
Burada mı yiyeceğiz?
Evet. Buyurun.
Teşekkürler.
Esra'nın size diyecek bir şeyler var. Çeksene burayı dedi bana.
Burası e, Biga'nın en iyi lokantası. Buraya gelip her şey güzel buranın.
Ne?
Değil mi anne? Katıl bana.
Evet, evet, güzel güzel gerçekten.
Çok güzel kelle paça çorbasını seven bir bireyim.
Allah ne güzel sıcak.
Bak.
Bu sıcakta <laughs> ter atıyoruz. Allah ne güzel sıcacık diyor anne.
Ama bu bir antibiyotik.
Tamam. Ben de tavuk suyu söyledim. Ben de tavuk suyu içeceğim. Esra'nın tavsiyesiyle tavuk suyu aldım.
Abi ya yer kalmamış otoparkta. <laughs>
Otoparkta yer kalmamış.
Biz ileri park edelim.
Ne yapacağız?
Biz ileri park.
Hadi ileri park edelim.
A V M'nin önü kapanmış ya. <laughs>
Kaç lira saatlik?
Eda.
<laughs> Anne burası İspark'ınmış.
E, doksan yedi model.
<laughs> Evet.
E, bu şekilde.
Ay. Pomak Bayramı'nda e, genelde bu şekilde oluyor.
Çok çok
Evet, biz pazardan döndük. Şimdi e, bahçemizdeki domatesleri toplayacağız. Hem de bu domatesler ata tohumundan bayağı böyle gerçek domates. Eski zaman domatesi. Değil mi Nesrin Hanım?
Evet, evet bak göstersin. Habil vice kolkiye. Mübarek.
Baksana baba.
A od ovoga i opet veći ima. No onda jedan.
Bak.
Viđa. Viđa onoga onama.
Şuna bak baba.
O, orada, oradaki daha iyi.
Yarım kilodan fazla.
Orada bir tane var, inan ki abartısı bir kilo gelir.
Oh. Koya. Ovu.
Aa orada orada bak biraz pembeleşiyor.
Ko. Bu mu?
Ee,
Ay nasıl güzel kokuyor bir de var ya, yaprağa bak. Annem de damda bu akşam dama girdi annem.
eh vallahi girdim ama.
Hı. Kalkamıyor mu aşkım, gel.
Dur dur ayağım çok ağrıyor.
Çok ağrıyor anneciğimin ayağı.
Ey mübarek, ey güzel Allah'ım.
Hey güzel Allah'ım.
Rabbim, Rabbim nelere.
Rabbime bin şükür ya Rabbi.
Vallahi baş şükür, ne şükür.
Çok güzel ya var ya.
Sen ekmezsen bu toprağa hiçbir şey olmaz.
E ne yapayım?
Aynen öyle.
Toprak veriyor bunu sana, doğa.
Evet.
Şey, e,
Bir de hiç gübre koymadım. Sade hayvan gübresi.
şaka.
Vallahi gece şey.
Ya maşallah anne. Bir, vallahi bence bir bahçe turu yapalım.
Gece şey yapalım.
Ne diyorsunuz? Bir bahçe turunu hak etmedik mi bu senede?
Evet.
Evet.
Ha?
Evet. Sporu.
Of!
<laughs>
Ben hayır diyorum, anı bile yapıyorum.
Anne.
Yaptığım şeyi yaparım. Yaptım. Yapmadığım şeyi yapmadım.
Hadi bakalım. <laughs> Ne güzel gün ışığı vuruyor anne.
Bari.
Ay çok güzel kokuyor. Şu domates yapraklarının arasında oturabilirim. Saatlerce. <gasps> Anne
Eller tutmuyor.
<laughs> düşürdü. Bakayım. Kız.
Ne yapacağım sana?
<gasps> Day, day. Ve bunlardan bakın bir su çıkıyor. Bir domates suyu değil mi anne?
E tabii ki.
Al kaşık kaşık su, yani şey çorba niyetine iç. O kadar çok su çıkıyor maşallah. Çünkü ata tohumu. Kız inekçik.
İşte geliyor özel harekat.
Özel harekat.
Merhaba kızlar, nasılsınız?
Muçu muçu. <laughs> Lüps kafaya.
<laughs> Donk diye alıyor. Anne.
<laughs>
Annemin inekleri taklit edişi çok garip.
Senin kediyi taklit etmen de yavaş.
Ha, gibi.
E ne yaptınız şeyi ha?
Aa, anneme benziyorum. Gittikçe anneme benziyorum. Sen nasıl böyle öyle diye konuşuyorsun ya ineklerle.
Gitgide anneme.
Ben de Şaray'la öyle konuşuyorum. Neden kediyle kedi gibi konuşuyorsun diyorlar anne. <laughs> Ya gel şu şu güzelliğin içerisinde. <laughs>
Bugün kuaförde de aynısı oldu. Hala çekiyorsun ya kız. <laughs> Ne oluyor orada?
Ne oldu? Güzel reyting. Kardeşim az daha ölüyordu.
<laughs>
Ne oldu kuaförde ablam?
Ya şey, ablam
Ne yerken boğdun?
tükürüğümde boğuldum.
<laughs> Anlatsana gülelim biraz hadi.
Boğuluyordum ki. Öyle. Adam tam
Siz neden hikayeleriniz hep yarım kalıyor ya da benim hikayelerime çomak sokuyorsunuz canikolar? Ne yedim be armudu? <laughs> İki saattir armut yiyor.
çok severim.
Bir de babam şey diyor, bu diyor e, yeşil armut. Bana da versene bir tane. Hadi git ablaya da kopar bir tane.
Var orada düşmüşleri bir kenara topladık.
Hadi git.
Ya git yap al.
Yapamam armut. Hadi git ablana getir bir tane.
Abla
Hadi.
o ne? Ablana su ver.
Ablacılık.
Ablana şunu ver.
Ablacılık. Nıh, nıh. Ablan sana neler yaptı?
Ablana şöyle yap. Ne yaptı? <laughs> Mesela.
Mesela sana hiç yemek yapmamış. Sana ne yapmış olabilirim? Sevgi verdim.
<laughs>
<laughs> Sana karşılıksız bir sevgi verdim. Sevgim var. Ablanın bir şey yapmasına gerek olmaz.
Teşekkürler.
Sadece varlığı yeter biliyorsun.
<laughs> Sen mi karar verdin buna?
Yani ben öyle hissediyorum.
Haklısın.
Sadece varlığım. Böyle pis, bencil bir insanmışım.
<laughs> Tamam ablası. Öyle diyorsan <laughs> öyle olsun ablası.
Ablası. Sen çok komik bir insansın.
Suyunu diyorum.
En sevdiğim yer orası benim ve bir armudum bile yok.
Abla git. Şurada <laughs> sandalyenin üzerinde.
Ah ah. Sandalyenin üstünde.
Ya yirmi adım değil ya.
İşte yirmi adım bile değil.
I don't care. Annem olsa getirmem. Gitsin alsın.
Emin misin?
<laughs> Hayır.
<laughs> O kadar emin olma. Ablana söker bunlar.
<laughs>
Ablaya söker. Ne? Ne güzel yedim be.
Harbiden ya.
Afiyet olsun be kardeşim. Yemiş kadar oldum. Sağ ol.
Daha çoğu senin olsun.
Kimse getirmiyor.
Ya. Bak aç.
Neyse. Umarım çok uzun olmamış ve umarım sizi çok sıkmamışımdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz.